Tamam.
Başladık. Şimdi ilk Fatih rotasyon çalışacağız. Ee, ufaktan aynen bu. Rotasyon çok önemli bir açı aslında. Hatta bugün çalıştırdığım online'dan bir arkadaş vardı Almanya'da, ona şu açısının tam nizamisini yaptırdım. Hani herkes şunu yapar, şuraya dışarı alır ya.
Evet.
Abi genel rotasyon dönüyor ama bu dışarı çıkıyor. Bunun içeri gelmesiyle beraber şunun dışarı çıkması arasında dönüş aynı ama kat ettiği mesafe farklı olduğu için o hissiyatı alamıyoruz. Şu an gayet iyi yapıyorsun. Yapayım artık diyorsun. Ne kadar zamandır yapıyorsun.
Hocam artık yapalım. Bir de kiloyu da e, düşürdük çünkü pazar günü çok çok yorgunduk bu üç kişi.
Yorulduk, perişan olduk. Vallahi ben de şu anda pek kilo basabileceğimi zannetmiyorum. Yani Fatih'in bugün dersi olmasaydı ben bugün antrenman yapmayacaktım. Aslında Fatih sen benim bu arada antrenmanı yaptıran kilo oluyorsun biliyor musun farkında olmadan.
<laughs> Teşvik ediyorum ha.
Teşvik oluyor. Yoksa hiç halim yok yani. Kollarım şu an iyi ama Allah'a şükür.
Hocam şu anda doksan kilo var. Bence fazla gelir. İstersen biraz azaltalım.
Abi geçen antrenmanda doksan seksen diyorduk, sonra yanlışlıkla çekmişim orayı. Bir şey yok ortada.
<laughs> Evet.
<laughs> Olay karıştı.
Abi bir saniye, kilo takmayı unutmuşsun.
Photoshop'la takacağım abi.
Evet, Photoshop'la yapalım.
Ben onu deyince Photoshop'la olur mu diyorlar. E, Photoshop'la olmaz tabii. <laughs> Fatih efsane bir büküş yapıyor.
Hocam şu harekette özür dilerim.
Hocam.
İncelik mesela siz bazen bizi düzeltiyorsunuz. Bileği düşürme, tekrardan kaldır. Biz fark etmeden bileği düşürüyoruz mesela.
Abi bak şuysa.
Onun önemi nerede ve maçta ne, ne, neremizi besliyor yani?
Şimdi bak abi sen bunu buraya getirdiğinde şu dik olduğunda şu an değişti mi hiç? Yüzü çek abi. Beni çek, yüzü çek abi.
Yok yok, senin de bir ortaya.
Şunu da aşağı indir abi. İndir. Şu an uçurum şekilde değişti.
Evet.
Açabilirsin abi yavaşça. Ne oluyor biliyor musun abi? Şu düşük şekilde çevirdiğinde kolaylaşırken şunu yukarı kattığında tamamen ilk baskı bu eldeki pronatör quadratus diyeceğim de demek istemiyorum bu kelimeleri. Buradaki pronatör kasa geliyor.
Tamam. Şunu maçta ne yapıyoruz?
Yani taşıyor.
O bu hareket neredeyken?
Tepede şu baskıyı alıyorsun abi.
Hmm.
Şimdi düşün abi şöyle dik abi. Dik bekle abi şimdi.
Tamam, diktim abi.
Büküyorum ben seni. Sıkı tut abi bekle.
Dik, dik. Evet.
Bak şununla beraber şöyle biraz düşür abi.
He. Düşürdüm.
Şu rahat dönerken.
Evet.
Şimdi rahat dönüyorum abi.
Hmm.
Kilidi hissettim burada değil mi? Çünkü ilk baskıyı bura alıyor.
Evet, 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 direkt.
Senin buradaki ulna kemiğine anlatacağım, yapacak bir şey yok. Radyus kemiğine bak. Ulna radyus kemiği.
Evet.
Buradan çıkıyor. Tendon kılıfıyla beraber bu kemiğe dayanıyor. Buradan çekiyor.
Hmm.
Bunu buraya çekiyor. Aslında bu senin elini şuradan ayaktan çevirmiyor. Buranın buraya doğru gitmesine engel oluyor ve dönerken taşımasını sağlıyor.
Şimdi sizden şunu isteyeceğiz biz. Fatih'le gelirken de konuştuk da eğer siz de uygun görürseniz bu göstermiş olduğunuz makinedeki aletleri maçta hangi açıda neyi sağladığını güzel olur gibi geliyor bana.
Ne işe yarıyor? Konuşuruz abi. Konuşuruz. Fatih bu arada kırk beş dakikada rotasyon yaptığı için <laughs> yorulmuş olma ihtimali yüksek.
Fatih Hocam yalnız çok iyi mesafe kat etti.
Bakayım Aslan abidir. Aslan abi ise canlı yayın alıyoruz. Oo Aslan abi.
Oh, yoruldum.
Efendim abi.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam abi. Hiç çaktırmayacağım.
Hocam aa şimdi eve geldim.
Aa şimdi e, gelmiyor musun abi o zaman? Gelemiyorsun.
İşte gelsem de gecikirim.
Ha, biz başladık abi. Sıkıntı yok. Yani sen bilirsin abi. En kötü arkandan konuşuruz.
Ne, ne çalışacaksınız?
Videoda izlersin abi. Ne abi?
E, ne çalışacaksınız? Ben de öyle çalışayım.
Abi rotasyon yapıyoruz şu anda.
Rotasyona başlayacağız. Gidişat bakacağız artık. Kolun durumuna göre çünkü çok halsiz hissediyoruz hepimiz. Hepimiz bir dağıldık şu anda.
Vallahi ben biteyim.
Arkadan konuştuklarımızı abi videoda izlersin kısmetse.
Dedikodu yaparız yalnız, onu söyleyeyim.
Serkan abi de biz konuşuruz, kusura bakmasın diyor.
Evet, ben konuşurum abi ona göre.
Tamam, canın sağ olsun.
<laughs> Tamam abi, görüşürüz inşallah. Abi şöyle aynen.
Tamam canım.
Solun biraz daha iyi yapıyor, farkında mısın?
Evet, onun farkındayım hocam da.
Yeteneğiyle alakalı biraz.
Bunu bilek güreşi yaparken yapamıyorum. Burada güzel yapıyorum ama.
Orada keskin bir çekiş sağlıyorsun değil mi? Keskin yapabiliyorsun.
Hı hı. Ya, evet. Ama bir vurdu mu tık düşüyor.
Abi kim vurdu alakalı. Sonuçta yıllardır bilek güreşi yapan insanlarla yapıyorsun. <laughs> Ve oradaki gördüğüm en hafif sensin. <laughs>
Birkaç kişi de aldım hocam yani.
Ha. Şimdi işler yavaş yavaş değişmeye başlamış arkadaşlar.
Evet, değişti abi, ben hissediyorum onu.
Daha önce kimseyi alamıyorum diyen Fatih, siklet çünkü çok düşük onlara göre. Ve e, birçok birçok yıllardır yapıyorlar. İşler hemen değişmeye başlamış. Evet dinliyoruz. Kimleri, kaç kişi? <laughs> Neyse.
İsim vermek istemiyorum hocam.
Abi istersen rakibinden öğren onu, ben söyleyeyim.
Yani.
Ne?
Ben mesela basıncından çıkamıyorum.
Abi çok sert atıyor onu ve değişti işler.
Evet, basıncından çıkamıyorum.
İşler değişiyor yavaş yavaş.
Evet.
Bugün biraz da Fatih'in basış noktasına yükleneceğiz. Çünkü rakiple maç atarken bu kısmı esniyor.
Eyvah.
Benim de yıllar boyunca hep bu kısım esnedi. Ha ben biraz daha belki dereceli adamlar da esnedi. Dünya dereceli adamlar da esnedi ama esnedi mi esniyor abi. Çünkü teknikle alakalı bir kısım sıkıntı var. Ben bunu aşağı yukarı dört beş senedir, altı senedir buramı kullandıktan sonra, alt bileğimi çalışıp pençe kuvvetimi çalıştıktan sonra daha çeken adamlara çekinmemeye başladım. Sonrası için. Ama ondan önce nasıl oluyor? Basıyorum buraya doğru. Basarken rakip şuradan kilitliyor, rotasyon kilidi atıyor. Benim alt bileğim buradan esnemeye başlıyor. Bastıkça da kendim kendim bozuyorum. Ne zaman el de devreye girdi? Ben gireyim bu arada.
Tamam hocam.
Kameraman bizden sonra yapsın.
Ben abi bugün sizi izleyeyim olur mu? Benim her yerim ağrıyor ya. Ben arada bir e, o hareketleri gösterirken katılayım.
Tamam abi. Çok yavaş, kontrollü, üzmeden. Çünkü hiç sert yapacak halim yok. Oh, şu an bile tutarken bile.
Hocam sizin duruşunuzda bir, bir rahatlık var. Ben o rahatlığı alamıyorum ki.
İşte abi o.
<laughs>
Abi.
Değil mi?
Abi o işte kas organizasyonu şey titremiyor.
Serkan abi ne diyorsun?
Hatırlıyor musun bu pazar seninle güreşirken ikimiz de zangır zangır titriyor.
<laughs> Hocam diyor ki
Masada mı tutuyorsun zaten?
Abi <laughs> masaları titrettik ya.
<laughs> ikimiz de titriyoruz. Hatta diyor ki sen mi titriyorsun ben mi titriyorum diyoruz.
Çözemiyorum. Ya diyor Fatih sen mi titriyorsun ben mi titriyorum? Birimiz titriyoruz ama abi dedi sen yirmi gündür antrenman yapmıyorum dedim. Büyük ihtimal sen titriyorsun.
Kaslar evet. Kaslar bir şaşırdı orada.
Evet, şaşırdı.
Verdiği tepki yanlış oldu.
Evet. Ama ısınınca geçiyor.
Isınmayı çok az yapıyoruz hocam değil mi ya?
Abi ısınma çok önemli. Sen belli bir seviyede ısındığında kılcal damarlar da devreye giriyor ve senin performansını ciddi etkiliyor. Ciddi artı sağlıyor direkt. Ama biz onu hiç yapmıyoruz. Yani o açıdan düşünmüyoruz. Zannediyoruz kastaki tendonları esnetme anlamında, kan gönderme anlamında sadece ama değil.
Evet.
Kılcal damarlar orada belli bir seviyede kanlandığı zaman, dolaşıma katıldığı zaman asıl şeyi de hani genişlediği zaman çeperleri, işler değişmeye başlıyor hemen.
Onu herkes az yapıyor. Ben görüyorum hocam da. Biz de az yapıyoruz. Ya ben de çok yaptığımı düşünüyorum ama yok. En az on beş dakika yapmak lazım değil mi hocam?
Yani tabii ısınma da kendi bitirici anlamına gelmiyor abi. Yavaş yavaş. Hele bak maç ısınmasıyla beraber, abi turnuva maçı ısınmasıyla beraber normal ısınma aynı şeyler değildir. Turnuva ısınması dediğin şey uzun süre dinlenmiş oluyorsun. Belki aktif dinlenme yaptıysan, hani böyle kan gönderme anlamında zamanda yaptıysan ayrı konu da.
Hı hı.
Uzun süre dinlenmiş oluyorsun. Birden böyle bir yükün altına giriyorsun abi, darma duman. Kol hemen şişiyor. Bu sefer insanlar ısınmak istemiyor. Çünkü kolları şişiyor direkt. Şimdi ben turnuvaya çıkacağım zaman heyecan faktörleri vesaire falan dediğin zaman o çocuk senin karşına. Sıkıntı nerede doğuyor? Eli kolu şişiyor çocuğun. Uzun sürede yapmamış çünkü bu sefer ısınma ona çok yabancı geliyor. Yani ben aslında ısınmıyorum diyor. Ben gerek yok diyor.
O heyecan faktörü önemli abi ya.
Halbuki tabii abi eli kolu şiştiği zaman da kontrol gidiyor elinden.
Abi biz masa antrenmanında Fatih'le yaparken heyecanlanıyoruz ya. Biz şeyde turnuvada ne yapacağız ya? Şimdi adımızı okuyormuş, oraya yığılıp kalıyormuş. <laughs>
<laughs> Gidiyor.
Düşünsene ba- bac- bacaklarım titriyormuş falan.
Fatih seni tutmuş ayaklarından, ayaklarından sen abi masaya doğru çekiyormuş zorla.
Ondan sonra bir bakıyorsun, bir bakıyorsun Fatih de yok.
Serkan abi kaçmaya çalışıyormuş. Ayakları böyle ayağına atıyorsun, ona gitmeye çalışıyormuş. Bak güzel olur ha. Öyle. <laughs> Ayağından çekiyor ama. Ama ayağından çekiyorsun oradan. <laughs> Şu sahneyi yapsanız abi. Dur dur.
Ben buna dublaj yaparım abi.
Dur şimdi o sahneyi yaptıracağım ben size abi. <laughs>
<laughs> Abi kafaya vurdu lan.
Arkadan çeksin böyle ayağından.
Çok güzel olurdu ya.
<laughs> Abi kaçan için güzel olmuyor. Öyle bir heyecan oluyor ki.
Abi heyecanlandığın oldu mu hiç turnuvalarda?
Abi geçmişte ben heyecandan yenildiğim çok oluyordu.
Ciddi misin?
Ayakta duramıyordum. Sen gir- giriyor musun abi?
Ya güçlü bir adam.
Hep ben girmeyeyim abi ya. Ben çekim yapayım. Ee, biraz ağrıyacak gibi duruyor kolum.
Hocam şimdi yani güçlü olduğunuzu biliyorsunuz ama turnuvaya girerken heyecan oluyor. Nasıl oluyor hocam? Ya garip geliyor. Mesela ben e, güçlüysem girerim masaya tık diye herkesi yeneceğimi bilirim ama
Ruhsuz.
<laughs> Kimseye düşünmüyor. Abi bak şöyle.
bu, yani başka bir heyecan herhalde. Onu
Abi yok.
O zaman bir tek benimle yaparken mi heyecanlanıyorsun abi?
yaşamadığımız için bilmiyoruz. O yüzden soruyorum yani.
Abi ha, Aslan abinin arkasından konuşmaya başladım.
Niye titriyorsun?
Sonra gerisini getireyim. Aslan abi şimdi hocam ben kaç sefer kung fu, yani wushu yapıyordu normalde.
Evet.
Hocalık falan da yapmış. Kaç sefer diyor ben yarışmalara katıldım. Ya heyecanlanmam hocam diyor böyle. Soğukkanlı ya kendisi zaten. Masa masaya çıkıyor görüyorsun abi çok soğukkanlı. Ondan sonra gitti turnuvaya abi baktım Aslan abi bembeyaz geziyor ortada böyle. Böyle geziyor ortada. Abi ne oldu diyorum. <laughs> Niye böyle oldu? Sonra işte amonyak falan koklatıyorsun ya kendine geliyor falan. Durmadan benden amonyak istemeye başlamıştı orada ben.
Aa.
Şimdi o zaman belli bir seviyede değildi. Şu an belli bir seviyede.
Hmm.
Daha soğukkanlı olabilir ama sonuçta bu işte abi şey gerekiyor. Senin turnuvaya girdiğin zaman onu daha önce prova yapmamışsan bilinçaltın farklı çalışıyor.
Evet.
Senin savaş ya da kaç mekanizması var ya.
Evet.
Seni oradan göndermeye çalışıyor.
Evet evet.
Kaçmanı sağlamaya çalışıyor. Amacı o. Çok nadir insanlarda artık yüzde sekiz mi bilmiyorum tam. O kadar insanda da çok nadir genelleme olarak konuşuyorum. Orada gelip savaşma hissi olur insanda.
Evet.
O adam zaten şampiyon oluyor. Ben geçmişte gir abi istersen bir yandan şey olmasın. Soğuma yani.
Ya mesela benim çok öyle heyecanlı bir yapım yoktur ama hani kastım şu. E, hani yenip yenmemenin şu anda ne yapacağım, onun taktiğine karşı hangi taktiği uygulamalıyım falan anlık düşünme Onun verdiği bir yoğun, zihni bir yoğunluk. Kastım o hani heyecandan. Yoksa hani dizlerin titremesi gibi değil de.
Abi. Tabii bende de öyle olmuyordu abi. Ben geçmiş dönemlerde Türkiye şampiyonlarına giderdim abi. Düşünmezdim. Hiç umurumda bile olmazdı çünkü yani öyle yanlış anlaşılmasın.
Tecrübe. Tecrübe eksik.
İçgüdüyü söylüyorum. Zaten diyordum birinci olacağım. Yani içgüdü oydu benimkisi. Öyle bir şey demiyor tabii kimse ama yani içgüdü oydu. O yüzden bende heyecan olmuyordu orada. Rahattım.
O hissi biz herhalde hiç hayat boyu yaşayamayacağız değil mi?
E öyle değil ya bu iş. Ama son, ondan öncesini söyleyeyim abi. Ondan öncesinde şey Avrupa Şampiyonası'na gittik. Bunu otuz yıllık spor hayatımda anlatmıştım. Oraya gittiğimizde abi şuraya abi dikelim. Heh. Gittiğimizde abi oturdum orada. Yani ismim okundu. Düşünsene ülkeni temsil etmeye gitmişsin abi. İsmin okunuyor. Bak ben böyle. Aha dedim, ayağa kalkamadım.
Ciddi mi ya?
Bütün gücüm abi adrenalin kesmiş. Yok etmiş. Yani böyle aşırı bir heyecan yok. Kalp çarpıntısı yok bende.
İşte evet.
Titreme yok. Ama bütün o adrenalin nasıl çalıştırmışsa
Onun adı heyecan değil abi. O başka bir şey ama adlandıramıyorum.
kaygı sorunları abi. Kork, tedirgin oluyorsun. Ne olacak ne olacak? Abi heyecan oluyor mu? Farklı bir heyecan türü.
Tabii farklı, güzel bir heyecan yani.
Gel abi.
Kast, kastımız o yani.
Komik olan şu abi. Orada işte attım. Ee, bir birinci olan arkadaş Rus vardı. Beni böyle yaptı. Şöyle yaptı abi. Ben gittim yanına böyle küçük çocuk gibi böyle. <laughs> Sonra bir daha çıktım abi. Ama kendine gelemiyorsun bir türlü. Dördüncü olan Slovak vardı abi, getir. Başladı. Böyle oldu bak. Aa, biraz zorladım güzel falan böyle. Tabii maçlar bitti, ben elendim.
Ama ufak ufak kendine şey yaptın, geldin.
Yok abi yok, gelmedim abi, elendim. Sonra gittim oturdum abi orada.
He.
Canım sıkkın böyle, moralim bozulmuş ya, ülkeni temsil etmeye gidiyorsun. Ama hiç şey düşünmüyorsun yani, ayağa kalkamadım. Niye ben kalkamadım ayağa? Gücümü kullanamıyorum ki orada. Yani güçlü kolu bırak, gücümü kullanamıyorum abi, ayakta duramıyorum. Abi kenarda bekledim bayağı bir. Bütün maçları izleyeceğim oradan abi. Aradan bayağı zaman geçti. Sonra baktım kenarda millet hani maçlar yapılıyor ya abi.
Arka taraf.
Eğlendikçe aradan şey yaparlar insanlar. Arkadan maçlar oluyor. Gittim oraya. Böyle az çok hani o abi düşün on beş yaşında çocuklar, on altı yaşında çocuklar belki makine gibiler. Masa böyle hurra sallanıyor. Dedim ben bunun arasına nasıl gireceğim? Gireyim mi girmeyeyim mi? Dedim bir şey olmaz bir sefer. Orada da düşünüyorsun abi ben bu işi bırakırım zaten. Gerek yok. Yapmaya gerek yok.
O hissi yaşadın mı hiç? Ben bu işi bırakırım.
Yaşadım. Orada yaşadım işte abi.
Vallahi.
Bırakacaktım yani. Bırakmaya bile niyetlenmişimdir. Abi gittim orada attım çocukları. Yavaş yavaş heyecanım bir gitti. Abi geleni yeniyorum, gideni yeniyorum. Zorlanmıyorum da.
Kendine güvenin geldi.
Artık şeyler düşün abi. Şimdi yarışmalar nasıl olur? Mesela maçlar biter. Aradan birkaç saat dinlenme molası verirler. Sonra finaller, yarı finaller yapılır. Çeyrek, yarı finaller yapılır. Belki bir saat o sürer. Sonra bir daha yeniden şeyler yapılır. Finaller yapılır. O sürer. Madalya töreni falan derken abi gider de gider. iki yüz saat sürer belki onlar. Zaten var görüyorsunuz abi. Abi ben ondan kaç saat önce elenmişim. Ondan sonra benim siklet bitmiş. Başka sikletler bitmiş, bitmiş, bitmiş. Aradan saatlerce dinlenme molası geçmiş aradan. Ardından şey geçmiş. Maçlar gelmiş. Yeniden. Şey final maçları falan bitmiş. Abi orada ben gelene gidene atıyorum mu? Ben saatlerce maç attım orada.
Bir de birinciyle atsaydın.
At, abi onun hemen öncesinde bana Niyazi Başkan birini getirdi. Igor diye Ukrayna'da. O benim sikletimde seksen beş kiloda o zaman ikinci oldu. Birinci olana çekişti. Ben abi yemin ediyorum saatlerce maç atmışım, kolum tutmuyor.
Ona diyor, yani diyorum ki hani bu fırsat ele geçmez, bir de atalım atalım yapıyorum böyle. Geçeyim abi istersen.
Hı hı.
Bir yandan atıyoruz abi orada heyecanlı şekilde. Sonra başkan getirdi bana Igor'u. Ama ben orada bir yandan maç atıyorum ben de. Düşünsene biz orada ne yapıyorum abi? Sağ kol atıyorum. Sonra geçiyorum sola geçiyorum değil mi? Öyle bir şey yok. Sağda yine. Niyazi Başkan dedi ki Ömer dedi şuna bir atsana dedi. Senin sikletin ikincisi oldu bu sene. Geçen sene dünya şampiyonu dedi bak. Ukrayna'da geçen sene dünya şampiyonu, orada ikinci oldu. Abi dedim bir beş dakika dinleyeyim dedim. Çok yoruldum ama atarım dedim heyecanlı böyle şeyle. Yok yok adam gidecek dedi bana. İyi abi dedim, attım, hiç zorlamadan yendim onu bak abi orada.
Vallahi.
Ve bu adam ben saatlerce maç atmışım, yeni finalden çıkmış. Yeni.
Yani yorulmamış yani.
Abi ne kadar yorulacak? Ben beş saat dört saat bir maç atmışım orada. Yani perişan oldum orada gerçekten dediğin gibi.
O zaman demek ki oradaki tek sıkıntı senin o heyecan kay- kaygıymış.
Heyecanım abi. Sonra attım onu, rahat yendim abi onu orada. Hiç de zorlanmadım böyle. Ondan sonra yetmiş beşin dünya şampiyonu. seksenin dünya, orada Avrupa şampiyonu oldu ama dünya şampiyonu. seksenin şampiyonu zaten seksen beş.
Sen kaç kiloydun abi, özür dilerim.
seksen beşin dünya şampiyonu. Hiçbirine zorlanma. Hatta benim sikletimin Avrupa şampiyonu ben böyle yaptım. Sen gel gel dedim bana. Ay yemedim bana böyle yaptı. No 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 yaptı böyle. No no yaptı. Güreş mi ağlasın mı? Değil mi? Yani ne kadar yazık olmuş şimdi baktığın zaman. Yanımızda bir Allah'ın kulu olsa, destek olsa biz orada.
Ama işte tecrübe olmuş.
Hadi Ömer, hadi Aslan. Hiç kimse yalnız mı orada ben? Tamamen yalnız. Hiç kimse yoktu yanımda.
Tecrübe olmuş. Bak şimdi bizimle
Antrenör?
Yok.
paylaşıyorsun.
Şimdiki antrenörler yani dolu. Yüzlerce insan gidiyor şu anda. O zaman on kişi gidiyor. Herkes kendi derdine düşmüş zaten. Herkes kendi derdinde orada.
Çok nizami yapıyorsun abi bu hareketi.
Adamdan da beklemiyorsun onu.
Bak, ele düşmüyor değil mi? Fark ettin mi? Bak. Bir de şurayı bırakmıyorsun abi. Bu da bu işin kuralı mı?
Diyor ben bu ondan değil. Ben şuraya zaten odaklıyorum da. Benim elim şurada sadece duruyor. DÖNMEYEN rotasyon istiyorum. Neydi öyle bir şey vardı abi.
Evet.
Evet ben de öyle istiyorum hocam. Onlardan varsa ben de. Bana da bir iki kilo.
Bak videonun videonun başlığını sen attın ha.
<laughs>
Dönmeyen rotasyon.
DÖNMEYEN rotasyon istiyorum.
Çok güzel.
İstiyorum da bedava vermiyorlar abi. Çalışman lazım.
Evet abi.
Sabit. Aynen. Hareket değiştirdik.
Abi sizden şeyi de isteyeceğiz Ömer abi. Bu hareketin e, maçta hangi açıda nasıl bir fayda sağladığını da gösterirseniz.
Aynen.
E, Fatih karşıya geçsin.
Eyvah konuştu.
O şey bizi bir şey yap şöyle gözden alarak.
Eyvah konuşuyor. <laughs> Konuşuyor.
<laughs> Gözden alarak.
Ha. Ha bu şey ne işe yarar mı?
Evet, o hareket.
Bu, bu hareket e, bilek yürüyüşünde
Şimdi az önce Fatih'e göstermiş olduğunuz o hareket hangi açıda neye yarıyor?
Abi şimdi el rotasyonu diye bir olayımız var, tamam mı?
Tamam.
El rotasyonu.
Şimdi bombaları açıyoruz. Knuckle.
Knuckle dedim, bizi fethettin abi.
Vay.
El rotasyonu diye bir şey var abi. El rotasyonu şuraya döndüğündeki şuraya aldığım baskı, bilek ekleminin dışındaki aldığım baskı.
Tamam.
Buraya baskı alıyorsun ama şu içeride bir kas var. Pronator kası yine.
Tamam.
Sen abi ilk hamleyi oradan karşılayabiliyorsan mesela abi bükmeye başla abi. Ben Fatih şu an tuttum bak, döndüremiyorsun şu anda.
Hmm, evet.
Ne oldu abi? Buraya binen yükü de azalttık. Sonuçta ana merkez burası.
Hammer'a.
Şu dip kısmı. Şurası.
Evet.
Hmm. Oraya binen yükü de azalttık abi orada. Ben canım çekiyor, ne yapayım?
<laughs> Hammer'a, Hammer'a binen yük de azaldı.
Ne çektiğim hiç belli olmuyor bak. <laughs>
Peki şöyle, ben geçen de size sormuştum ya, sonra bana güzel izah getirdiniz ama yayında da söylerseniz belki aynı şekilde istifade etmek isteyen olur.
Abi ne?
Böyle basınca dalarken otomatikman şuraya gösterirseniz böyle elimiz rotasyonumuzu kaybediyoruz. Şöyle otomatikman. Mesela ben basınca girmek istiyorum. Adam basıncını atladım. Bak otomatikman farkında olmadan rotasyonumu kaptırdım.
Abi aslında kaptırmadın.
Bunu öyle mi?
Şöyle. Sen kaptırmadın. Normal kaptırıyorsun da ileri doğru şöyle sürerken abi şöyle sürüp yakalama anlamında yaptığın zaman burayı kaybedersin.
Hmm. Evet.
Sen abi şimdi gösterirken bunu içeri aldın. Rakibi bozdun.
Şu anda ben rotasyonumu kaptırmadım mı? He.
Yok bak böyle kalsan bile abi bak bunu sen büktükten sonra bunu kaptırmış olmuyorsun abi.
Evet.
Çünkü burayı baskıladığın için bu taraf ileri doğru gidiyor.
Hmm.
Mesela bak baskılayacağım, Fatih gitmeye çalışıyor oradan. Şöyle baskılayınca gidemiyorsun değil mi? Mesela sana yapalım abi.
Tamam. Tamam. Anladım.
Bak baskıladım şu anda.
O evet.
Gir abi şu an bak rotasyon.
Evet, evet, evet.
Bırak abi rotasyonu sal buraya doğru, sadece buraya baskılayalım.
Evet. Evet, evet. Mümkün değil.
Yani buraya baskılamak önemli abi orada.
Evet, mümkün değil. Bir de abi şu insan fizyonomisine aykırı bir hareket değil mi ya?
Durum bu.
İnsanın eli böyle olur mu ya? Bu normal mi abi? Bir insan eliyle ben normal boşta elimi böyle yapamıyorum abi. Yük varken nasıl yapacağım ben bunu ya? Bu
Abi şimdi bunun cevabını vermek için önce
<laughs> Ömer abi yakın çekimi çok sevdi ha.
<laughs>
<laughs> Böyle, böyle çekim mi olur ya diyor ya.
Abi aykırı değil. Yani şöyle e, sonuçta bileğin gidebildiği şöyle şöyle böyle böyle elevasyon, deviyasyon, abdüktör, addüktör falan filan çok önemli değil abi ama bir sürü açı pozisyonu var anatomikte. Hani böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Biz bunları abi beraber birleştiriyoruz. Mesela bunu aşağı basarken bunu içeri büküyorum veya bunu yukarı çekerken bunu buraya alıyorum, bir yana içeri büküyorum gibi.
Hmm.
Birçok şey birleştiriyorum o kısımda. Abi nedir durum? Nasıl hissediyorsun?
Vallahi abi şu anda hem de nasıl şu eklem yerlerini çok yormuşuz ya.
Darma duman mı?
Oh.
Kendimi tutamıyorum Fatih. Kusura bakma.
Evet. <laughs> Bu hafta da şortta yapmış zaten. Gözüne yaklaştı.
Ha, gözümün şu çukuru var ya, göz çukuru.
He ya. Ben oraya dublaj yaptım da hadi sonradan sildim onu.
Erkan abi de öyle ya, onu da yaptım. <laughs> Ya ben şunu şey kapatayım da abi, yoksa bunu açamayacağım, oraya bağlanıyor.
Of ya çok zor hareket hakikaten var ya. Of Serkan abi ya. Ben söylüyorum ya sana.
Abi var ya, bizim kameraman daha iyi. <laughs>
<laughs> Yakın yakın dedi ya şey dibini çek.
Bizim kameraman daha iyi, onu da söyleyeyim.
O kadar da demedi.
Kameranın ilk görüntüsünü o yap, bu ne, bu ne diye anket yap, tövbe bilemezler biliyor musun?
Aha bağlandık. Şimdi ortalık.
Ömer abi uçuşa geçmeden önce son kontrolleri mi yapıyor? Kemerleri bağlayın.
Evet abi.
Şöyle takalım hocam mı?
Ben takardım abi ya. Ama, ama sonra şurada buradan gelen ses buradan duyuldu muhtemelen. Bakalım ne olacak.
O kadar, o kadar gitmemiştir.
Aa.
Sonradan fark ettim.
Doğru doğru.
Bak abi hiçbir şey demeyin. Bakalım ne olacak. Duyulacak mı? Mikrofonu sadece bakın abi oradaki. Şimdi anlayacağız duyulacak mı duyulmayacak mı.
He.
Bir gidip gelme var.
Bir iki diş atıyor ama. Fark eder mi?
O
Ne abi?
Bir, bir iki diş atıyor ama.
kadar aşağı.
Yani çok azsa çok şey olmaz da.
Ben sanmıyorum ya. Evet abi.
Abi az dinleyelim iki dakika.
Dinlerim hocam.
Sen bayağı yorgunken terledin ha. Seni ilk defa gördüm ha böyle.
Abi ben öyle çalışıyorum her zaman. Bu bir şey değil. Normal harbiden çalışmam lazım, çalışmak lazım. Şimdi Ömer, e, bir bunu yapacak, yapacaksın bence. İyi olur anlamda söylüyorum. Elin şurada sabit. Şu elini parmağını buraya koyarsın. Asla aşağı düşmemesi gerekiyor. Şu eldeki rotasyon iyi çalışsın diye. Sabit. Bunu böyle değil. Mesela bu da bir rotasyon ama dikkat et, herkes böyle yapıyor. Bu dışarı çıkıyor. Bunu istemiyoruz. Bu içeri girmesi gerekiyor. Bunu içeri aldığın zaman hatta şundan bir kademe daha aşağı alabilirsin duruma göre. Şu bir. Asla aşağı düşmüyor. Böyle olmuyor. Sabit bu açı. Senin geçen yaptığında da şuydu. Şuraya alıyoruz. Çok yukarıdan almıştım mesela. Hafiften şöyle yandan. Şu pozisyonda yumruk yukarı görüyor, aşağı yukarı. Yine bu sabit. Bunu içeri alıyorsun. Anormal şekilde güzel hissettiriyor. Yani şu kası tamamen çalışmış oluyorsun. Bugün biraz rotasyon ağırlıklı olacak.
Ama bak dört beş yapınca hemen zorlandı.
Şişti.
Aynen. Sabit. Çevir abi içeri doğru.
Abi küçük küçük bir kas grubu ama.
He. Güzel. Gel abi. Çevir. Ama şu çekmeyi biraz daha yap abi. Çekmeyi biraz daha bunu kapat.
Sen bunları hep böyle çalıştın mı abi?
Olduğun yerde yapmaya başladın abi. Daha zor yapıyorsun. Onu söyleyeyim.
Ha?
Kendi biraz da geri at ki daha şey olsun. Kom kombinesi koordinasyon olsun.
Sen hep öyle mi çalıştın abi kendin?
Yani bunları yapıyorum abi.
Hmm.
Ben yapmadığım bir şey anlatmam genelde abi.
Evet.
Dışarıdaki gençlere de aynı şekilde.
Ama kendi formüllerin bunlar senin. Ben sana söyleyeyim, ben sana sordum.
Tabii. Kendim buldum abi. Yani ne yapıyorsam ben kendim düşünerek, tasarlayarak yaptığım şeyler oldu.
Ama tabii sen biraz da mekteplisin abi, değil mi? Alaylısın aynı zamanda ama mekteplisin, işin okulunu da okumuşsun.
E tabii abi, okulunu da okudum. Okulu okunca daha çok pekişmeye başlıyor abi. Evet. Çünkü kasların hangi yön hareket edebildiklerini, eklem açılarını birçok şey öğrenmeye başlayınca abi.
Ne mezunuydunuz abi siz?
Ekli mi hocam?
Abi iyi olur be.
Kaç kaç ekleyeyim hocam?
Sen abi zaten buna geçeceğiz abi. Şuna geçmemiz gerekiyor.
Ne mezunuydunuz abi siz? Sakarya mıydı?
Sakarya Spor Bilimleri Fakültesi abi.
Sakarya Spor.
Ben formasyonda öğretmenlik de aldım abi. Beden eğitimi öğretmenliği de aldım. Formasyon da aldım. Sol sağ yapalım abi istersen.
He. Yaptınız mı abi öğretmenim?
Abi iki buçuk ay yaptım. Eşimin bir hamile şekeri vardı. kırk dokuz gün hastanede kaldık. O dönem biraz böyle kafa sarmaya başladı.
Hmm.
Çünkü zorlanıyorsunuz gerçekten.
Hmm.
Öyle şey yaptık işte, bitirdik. Aa, ben müzik açarsam daha çok hırslanırım. Çünkü gaza gelsem arttıracağım. Gerek yok.
Gene iki yüz kilo göreceğiz burada. Ya şimdi ona kork şey korktuğum şey abi burada takacak şey kalmayacak, e, ağırlık kalmayacak. Nereden bulacağız dışarıdan
Ben, ben burada iki yüz yirmi bir bastığımda sen burada mıydın? Sen buradaydın değil mi?
Buradaydı.
Sen de yapmışsın.
O Samet'in Samet miydi o çocuğun adı?
Kim?
Yardım ediyor diyor. Ben çekemedim.
Şey değil mi?
Ha.
Benim Susam Sokağı dublajı yaptığım. Sen o zaman burada mıydın o çekimde?
Evet, evet. Tabii o kabine kim çekti abi? O araya giren.
He.
Abi o makine yüz doksan beş kiloydu. O ağırlık yüz doksan beşti.
Evet. Yazmışsın zaten yukarıya, evet.
Sonra iki yüz yirmi bastım ben.
Yer, yer kalmadı, o hepsini koyduk yani.
Hmm.
Sonra Ömer de zorlayayım zorlayayım dedi. Yaptı. Bayağı bastı yani. beş miydi hocam? üç mü dört mü beş mi?
Ya. üç.
beş mi? üç, üç müydü?
üç tekrar bastım. Abi işte sağlıklıyken e, gerçek ağırlıkta burada yüz, yüz on buçuğa geliyor değil mi o ağırlık? yüz on buçuk aşağı. yüz on say abi.
Hemen hemen.
E, sağlıklıyken geçmiş dönemlerde ben o ağırlıklarla arttım zamanında. Hani patlama noktam benim onlarla oldu. Bir de biceps oldu. Bir de çok sağlıklı triceps çalışıyordum. E, yüz otuz sekiz on bir tekrar bastım abi. Bak aradaki uçurum farka bak abi. İnanılmaz. Şimdi buraya göre sayarsan iki yüz yetmiş küsür kilo yapıyor. Şeyde. Biz üç kişi çekiyorduk onu. yüz otuz sekiz kilo. Ben seksen beş seksen altı. Bir de kilom da düştü be. Tam rezillik şu anda.
Düştü mü?
<laughs> Kilom da düşüktü. seksen beş falandım. Yok seksen iki seksen üç falan ne seksen beş?
Şu anda kaç kilosunuz abi?
yüz on iki çıktım abi yukarıda.
Hmm.
Hocam tam ağır siklesiniz o zaman siz şu anda.
Şu an. Ya şu an yüz on kilo işte. Bir üstü açık set oluyor.
Abi abone sayın kadar kilom var ya.
<laughs>
Abone sayısı kadar kilo alıyorum. <laughs> Başlatırlar ya sonradan iki yüz
Çok iyi ya.
Abi bu ak-, bu akşam yüz on bir bin olursun abi.
kilo olursun. <laughs> Abi şöyle hesaplıyorum.
Bak demedi deme, ben, e, okurum.
Ha. Abi bir dakika şöyle hesaplıyorum. yüz on bir dediği tam doğru. yüz on bir, yani yüz on bir civarındayım. Sonuçta pantolon vardı şimdi.
yüz on bir olacaksın bu akşam bak, demedi deme. Ben oku-, okurum biraz böyle şeyleri.
O zaman iki yüz, iki yüz bin izlenmede iki yüz kilo olmam lazım o zaman.
Eyvah.
<laughs> Yok öyle bir şey yok ya. Sağlık hepsi önemli.
Bu ne ya? İç, içini mi açtın? Şimdi abinin konsantrasyonunu bozmamak için komiklik yapmıyorum. Gözüne falan böyle yaklaştıracağım ama.
Ya konsantre bozulmaz o konsantre var bozulmaz.
Evet. Vallahi mı? Ee, hep kulaklı mulaklı atıp tek bir tokat bize dalmasın da.
Yok öyle değil ama inanılmaz konsantre oluyor.
İşin şey tarafını ne biliyor musun? Sen benim ilk hallerimi biliyor musun? Ben senin ilk halle.
Evet. Evet.
İlk gün orada beraberdik.
Beraber abi.
Onun için değişimi ama şöyle bizi değişimimizi fark edemeyebiliriz. İkimiz de eş zamanlı gidiyoruz yani. Ömer abi unuttuk.
Şimdi biz kendimizi birbirimizle değil de kendi kilomuzdakilerle değerlendirmemiz lazım.
Başka. Evet.
Bir de e, senle ben bir seneliyiz.
Evet, evet.
Onlar şimdi üç senelik, beş senelik.
Tabii canım.
Biz düşürüyoruz abi. Adam direkt ama.
Evet, evet. İşte zaten oradan kazanıyor.
Hiç düşmüyor.
Yoksa normalde güçlü değil.
<laughs> Bileği mi güçlü?
Evet. Normalde Ömer abi güçlü. Çekti, dondurdu galiba.
Bitti abi.
Ömer abi çok güçlü abi. O yüzden.
Ne abi?
Ömer abi güçlü değil diyor da ben de yok abi Ömer abi güçlü öyle şey olur mu dedim. Hemen seni savundum.
Abi neye göre kime göre?
Yani.
Bana sorsan çok aşırı zayıfım.
Sana göre diyor pek güçlü değil diyor da ben de estağfurullah.
Ne bana göre? Aşırı zayıfım. Aslan Polat'a göre az zayıfım. <laughs>
Aslan abiye buradan selam söyleyelim. Aslan abi var ya demir gibi bir adam oldu ya.
Aslan abi sıkıntılı ya.
Fatih finalde şöyle bir iki masa şey yaparız ya, birbirimizi yormadan masa antrenmanı yaparız ha. Abi ben
Hocam sizin buranız hiç düşmüyor ya. Bizim buramız sürekli düşüyor.
Abi işte düşünmemeye çalış ki ben de düşünmemeye çalışıyorum. Sıkıntılı bir durum çünkü düşmesi. Enerjimizi alalım yoksa düşeceğiz.
O ne? Dur abi de buradan göstereyim.
Şöyle.
Şöyle yapayım abi. Şöyle şuradan şöyle doing diye <laughs> müzik.
Ben, ben de yavaşça gideyim abi. Fatih şöyle yapacaksın.
Oh.
Burada kapatayım. <laughs> O kameraya öyle baktı.
Abi şey gelir gelir.
Yok abi benim şu anda küçüktür.
Nasıl küçük hocam ya?
Yok abi.
kırk dokuz gelir.
Kendisine güvenmiyordu.
Bak.
Ben kendimden biliyorum, benim elli.
Abi. <laughs> O zaman benim de kırk iki.
kırk dokuz gelir abi.
Abi benim şu anda geleceği en fazla bak hiç rotasyon yok. Rotasyon yapıyor sadece abi.
Abi kırk dokuz gelir çünkü benim belim o kadar.
Abi kırk altı.
kırk altı buçuk.
kırk iki, yedi, kırk, kırk altı buçuk.
kırk altı iki falan.
Bak, kaçı gördün abi?
elli.
elli. Fatih sen?
Ben on iki.
Yok yok başka. <laughs>
on iki ile on üç arası.
Kaçı gördün derken rüyanda diyorum, hani kaçı gördün?
Abi rüyamda bile göremedim ben elliyi ya, o kadar yani.
<laughs>
Abi.
Sol yapmıştım, sağ yaptım hocam.
Yeter bence. İki yaptı değil mi?
Tamam. İki yaptık.
Teşekkür ettik. Abi görüşlerini alayım. Nasıl geçti sence antrenman?
Hocam e, biraz e, sert geçti çünkü e, pazar gününden çok yorgunduk. Tam istediğim açılara yani girmek istedim ama yorulduğum için üç yerine tekrarımız düştü, ikiye düştü.
Evet
Tabii tabii fark
İki tekrar
fazla evet.
eder.
yaptık ama atlamadık, iyi hissettim ama hocam.
Ama atlamadık en azından. Ben de şu an hissetmeye başladım. Benim çok dağınıktı.
Abi aynen. Pazar günü bayağı bir ağır antrenman yaptık. Benim de her yerim ağrıyor, o yüzden katılamadım. Aslında çok keyifli oldu. Katılmak isterdim ama bir gün yine inşallah telafi edelim.
İnşallah. Biz buradayız abi.
Peki inşallah davet ederseniz gelir.
<laughs> Kaçmıyoruz.
Bize bekliyoruz.
<laughs> Sağ olun.
Sen abi geliyorum demen yeterli.
Sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkür ettik arkadaşlar. on dördüncü antrenmandı. Bakalım kaça kadar gideceğiz böyle. Aslında ben muhtemelen çoktan ara atlayacaktı böyle ama Fatih'ten sağ olsun. Onun ders saatinde yapıyoruz bunu. <laughs> O da, o da tamam diyor. Öyle antrenmanımızı yapmış oluyoruz. Yani ben bir yerlere gelsem aslında senin sayende olacak bazısı. Bir miktar senin sayende olacak gerçekten.
İnşallah hocam, inşallah olsun da.
Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kanalları zaten ekliyorum. Abone olursunuz. Görüşürüz. Sağ olun.
Teşekkür.